Ünlü Şilili forvet Alexis Sanchez, Haziran'da Inter ile olan sözleşmesi sona erdikten sonra serbest kalacak. Bu nedenle, Olympique de Marseille, Arsenal, Manchester United ve Barcelona'da oynamış olan forvet, Galatasaray'ın planlarına girdi. Galatasaray, geçen yıldan beri Şilili oyuncuyu takip ediyor ve onu İstanbul'a getirmek için şimdi ideal zaman. Alexis Sanchez şu anda otuz beş yaşında. Bu sezon, Inter'de yoğun rekabet nedeniyle çok fazla oynama şansı bulamadı. Inter için otuz maçta dört gol ve dört asist yaptı. Alexis Sanchez, futbol dünyasında çok ünlü bir isim, tüm zamanların en iyi Şilili oyuncularından biri olarak kabul ediliyor. Kariyeri boyunca toplamda altı yüz doksan sekiz maçta oynadı, iki yüz iki gol attı ve yüz kırk altı asist yaptı. Aşağıya görüşlerinizi yazın. Alexis Sanchez Galatasaray'da? Bunu nasıl buluyorsunuz?